Merhaba arkadaşlar. Tek ve çift sayılarla alakalı bir soru var karşımızda. Ö S Y M tarzı. Şekle bakaraktan korkmayalım. Gayet kolay bir soru. Şimdi soruda ne diyor bize? Yolun üst tarafındaki evler ardışık tek sayılarla, alt tarafındaki evler ise ardışık çift sayılarla numaralandırılmış ve numaralar soldan sağa doğru artıyormuş. A eksi B'miz on bir olduğuna göre C eksi D farkı kaçtır diyor. Şimdi biz A yerine X sayısı geliyor dersek ve ardışık tek sayılardan oluşuyorsa X ise burası yanındaki X artı iki, diğer yanındaki X artı dört olur. Aşağıya geçtik. Y çift bir sayıysa o zaman yanındaki Y artı iki, diğer yanındaki Y artı dört, D'miz de Y artı altı olur diyoruz. iki n, iki n artı bir şeklinde yazmaya gerek yok. Şimdi A eksi B'ye baktık. Yani X eksi Y'miz on birmiş. C eksi D'miz ne olur? X artı dört eksi Y artı altıyı soruyor bize. Eksiyi dağıtırsak burada X artı dört eksi Y eksi altı oldu. Yani X eksi Y eksi ikiyi soruyor bize. X eksi Y on bir olduğuna göre on bir eksi ikiden cevabımız dokuz olur.